Evet, ben bugün yine şaka yapacağım. Hulusi ile Fatma'ya bonibon şakası. Bonibonlarımızı boşaltalım. Evet. Bunu da boşaltalım. Ve makarnamızı dolduralım. Buna da mısır koyalım. Bakalım tepkileri ne olacak? Ağızlarını da kapartalım. Hadi bakalım şakamıza başlayalım. Çocuklar bakın size bonibon aldım. Gelin bakalım buraya gelin Hulusi. Al bakalım Hulusi, bu da senin. Hadi çocuklar oturun da açın bakalım. Ben size neler neler aldım. Hadi dök Hulusi, ne var?
Anne bu ne?
Aa! Aa, makarnayla mısır çıktı çocuklar.
Anne o ne? Anne sen yaptın. Evet.
Hayır çocuklar, ben yapmadım ya.
Sen yaptın. Hayır anne.
Hayır çocuklar, ben yapmadım.
Sen yaptın anne. Hayır biliyoruz.
Yiyin bakalım bonibonlarınızı. Ah, Hulusi yedi bile. <laughs>
Anne çok kötü bunun tadı.
Ya bunlar ne koymuşlar böyle ya? Birine makarna, birine de mısır koymuşlar.
Evet anne sen koydun sen koydun sen koydun sen koydun.
Hayır çocuklar, ben koymadım ya. Ya kim koymuş bunları? Aa.
Ben çok güzel annem aklımda mı?
Ay çocuklar ya. Kim koymuş bunları ya?
Anne sen yaptın biliyoruz biliyoruz seni. Evet.
Ya hayır ya. Çocuklar size şaka yaptım. <laughs> Evet. Getirin bakalım bonibonlarınızı koyayım. Tabakla getireyim, tamam mı? Alın çocuklar bonibonunuzu. Alın bakalım. Rengarenk bonibonlar. Yiyin bakalım.
Tamam. Da du da da du da da. Di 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 di. Aa bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Bebek ağlıyor. Aa! Bunların çişleri gelmiş. Evet, ilk önce şunu yaptıralım bir. Mama. Ablam koy.
Oh be. Oh. Ay. Ay, kaka yapmışlar. Ay, rahatsız değilim. Çok kötü kokuyor. İğrenç. Anne bizi çağırın. Anne! Çağırın. Anne! Anne!
Ne oldu çocuklar?
Ağzına kaka yapmış.
Aa çocuklar bu ne hal? Hii, her tarafı batırmışlar. İnanmıyorum size çocuklar. Ne yapmışlar bunlar böyle ya? Aa bunlar biz ne yapacağız çocuklar? Silsek çıkmaz. En iyisi yıkayalım.
Anne, sabuna popolarını gerek.
Tamam mı? Evet ben getiriyorum malzemeleri. Tamam mı? Bekleyin beni burada. Çocuklar suyunu getirdim. Bunu hemen yıkamamız lazım.
Anne sabun.
Gelin bakalım. Buraya getirin bebekleri. Durun ben size şampuan getireceğim. Tamam mı? Bekleyin. Çocuklar şampuan da geldi.
Aa.
Evet bunlar şimdi yıkayacağız çocuklar. Suyun içine koyun bebekleri.
Anne.
Koydunuz mu? Durun.
Bu koku üstü otursun ben.
Evet bunları şimdi yıkayacağız çocuklar. Şampuanı dökelim böyle güzelce mis gibi olsunlar. Hadi yıkayın bakalım.
Anne bize. Anne çok pis. Ay, çok pis.
Hadi ay ne yaptınız hep bulaştırdınız ya, suyun içine sokun. Yavaş yavaş durun.
Şuraya çekil. Muhammed
Hadi yıkayın çocuklar. Oo mis gibi oluyor. Sırtını iyice. Oy çok pis kaka yapmışlar ya bunlar ya. Yaramaz çocuklar.
Daha yeni daha şey etmiştim. Yine kaka yapmışlar yine de. Yine. He.
Ha çıkıyor mu? Çıktı mı?
Çıkıyor.
Ay çok iğrenç ya.
Anne geriden sabun gerekli yetmedi.
<laughs> Yeter galiba.
Evet. Evet.
Ne oldu? Çıktı mı?
Üf, elim kaşınmaya başladı.
Evet.
Benim.
Ay mis gibi oluyorlar bunlar.
Fatma sen niye suyun içinde ya?
Çocuklar bunları lavaboda durulayalım hadi. Gelin. Durun dur dur yavaş yavaş yavaş.
İçine su oldu.
Leğene götürelim durun.
İçine su oldu bunun.
Bırak Fatma. Bunları durulayalım tamam mı? Bırakın.
Ana ördekciğim ne yapıyorsun sen?
Evet çocuklar alın bebeklerinizi durulayın. Al al al.
İçine tutma.
Ay sizi.
Sen sormuyor.
Hadi durulayın güzelce.
Fatma ben de.
Yıkayın hadi bebeklerinizi. Ay ne kadar da pisletmişler.
Sen getirler.
Çıkmıyor. Artık dökme Fatma. Sadece durulayacağız.
Tamam.
Hı hı. Hadi.
Oy oraya da gir.
Uykusu geldi. Yıkayalım da yatsınlar. Hadi bakalım.
Iy, şuralara da girmiş.
Tamam yeter mi? Hadi saralım. Getirin havluyu.
Evet. Fatma saçılmadı.
Hulusi havluyu getir de saralım hadi.
Sen de Avru yıkanmışsın.
Bak yerde. Hı? Getirin havlunun içine koyun çocuklar.
Hadi.
Koyun havlunun içine.
Koca gitti bu.
<laughs> Koydunuz mu? Hadi getirin.
Koca gitti.
Hadi getirin bakalım. Getirin de yatıralım. Hadi gelin.
Şu pislik.
Hadi çocuklar uykusu gelmiş. Bunu uyutalım çocuklar, uyutalım hadi.
Anne lazımlık da kaka.
Ay burada kalmış lazımlı. Bunu alalım buradan. Bunu ben temizleyeyim, tamam mı? Hadi siz bunu yatırın çocukları, yatırın.
Şöyle ıslanmasın diye şöyle örtü.
Hadi yatırın çocukları. Heh. Kuruladınız mı?
Evet.
Tamam. Üstünde örtün, uyusunlar. Tamam mı?
Ya bile ıslandı. Benim de.
İyi uykular.
İyi uykular bebekler.